Sevda bir ateş buldu sende, eğilip öptü seni. Artık kimse denizi bilmiyor. Dirseklerini masaya koyuşundan belli. Gelip geçen bir günün bitirmek istemediğini. Sevda bir umut buldu sende. Ey bir yolcu listesinde bir ölüyü arayan, artık kimse gözlerini bilmiyor. Şunu imzala, bir mektup, bir telgraf alıntısı değil. Unutulmuş bir sevdadır kapını çalan ve sevimsiz bir terlik gibi duran odan Kimse artık bir şey giymek istemiyor. Sonra bir pencereden kendine ay ışığı gibi vuran sen. Ne sana ne başkasına benziyor. Ve işte bir dip balığı su boşluğunda. Çırparaktan yüzgeçlerini hiç kimseye uymayan bir